Evet arkadaşlar, hepiniz Polat Ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görevlerdeki tüm görevleri bitirmeye çalışacağız. Bakın şöyle göstereyim. Ben de Brawl Pass vardı ama sezon bittikçe yenileniyor ya arkadaşlar. O yüzden o görevleri yapamıyoruz. Hemen başlayalım. Bitirmeye çalışacağız. Bakalım kaç DP kazacağız. Yeni bir karakter açabilecek miyiz? Ya da Star hediyelerinden efsanevi çıkacak mı? Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Hemen PM dikkatli olmalıyız. Supercell bize çok iyi oynadığımızı görünce çok kötü... Ay. Gel bakayım. Hop. Çok iyi oynadığımızı veya çok kötü oynadığımızı görünce biraz daha zorlaştırmak istiyor. Zor karakterler veriyor. İnşallah yenilmeyiz. Hop. Selamun aleyküm dedik ve öldürdük. Şuradan ben mi basayım emoji. Üf, hemen nasıl hesaplaşma oldu ya? Ben sadece iki tane karakter öldürdüm. Hii, anam. Hop. Evet arkadaşlar, birinci maçımızı kazandık. Görevler bitmek üzere. 4-5 tane mi ne görev kaldı arkadaşlar. Onu da yaparsak boss oğlum. <gasps> Anam. Oğlum sen gel bakayım. Sen gel bakayım. Kime meydan okuyorsun oğlum sen? Oha, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Gördüm seni. Hop. Selamun aleyküm. Ben bir şu çalıda saklanayım da canımı doldurayım. Heh. Tamam. Hemen gidelim şuraya. Uf. Abi ne oldu? Aha, Bibi öldürecek arkadaşlar. Öldürdü bile. Sen şimdi ne yapıyorsun? Kesin.
Hayır ya. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Bu da birinci yenilgimiz. O yüzden önemli değil. Arkadaşlar hava çok sıcak, yanıyorum. Bir kış gelsin de serinleyelim. Neyse biz oyuna dönelim. Crow bizi zehirlerse aman. Dikkat. Sen şimdi. Anam zehirledi bile, kaç. Nasıl ya? Görmedim onu. Tamam arkadaşlar, bu sayılmaz. Görmediğim için. Görmediğim için bu sayılmaz. Görmemiştim çünkü adamı. Hı, yeneriz oğlum. Biz bu... Aha. Gel bakayım Pam. Sen bir pişmiş tavuk ol bakayım. Avım ol. Ben seni bir avlayayım, görürsün. Buradan. Ne? Ali'yi mi öldürecek? Ali'yi öldüremez. Şimdi öldüreceğim. Hop. Üf, öldürdük, öldürdük. Son. Hop. Anam. Evet. Hadi. Evet. Colette'le Ali'yi öldürdük ilk defa. İlk defa Colette'le Ali'yi öldürdüm arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz Ali çok güçlü karakter. Sen ne yapıyorsun lan? Hop. <gasps> 1754 canını öldürdüm. Bir vursa. Oho, oğlum ben bir kaçacağım kaçacağım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. İnşallah 8 yüklüyü öldürürüz. Hadi beni arasın bakalım. Arasın beni. Let's go. Let's go. Kesin burada. Kesin burada. İnternet biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Aa, ama arkadaşlar sorun değil. İkinci olduk. İkinci olduk, önemli değil. Yenmiş sayılıyor gene. Yeniyor muyuz?
İki görevde bir kalmış arkadaşlar. Hemen oynayacağım. Bakayım. Oy, bir savaş kaldı. Rahatlıkla yaparız arkadaşlar. Bakayım. Rahatlıkla yaparız bu görevleri. Cool. Trank bizi öldürürse sıkıntı, bize vurursa, saldırırsa sıkıntı. Hop. Sen öl orada. Sen öl orada Trank. Pis Trank seni. Aa arkadaşlar, birisiyle arkadaş oluyoruz. Tamam. Gel arkadaş olalım. Lan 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 lan. Şöyle ben. Oğlum ne vuruyor? Neyse dur ben bunu kaçayım. Burada bir kaçayım. Murzik. O nasıl az? Murzik. Şu çalıda bir var mı? Ah yok, çok şükür. Anam anam. Neyse. Son bir tane. Son bir tane. Herhalde. Bakayım hemen. Şunu da bir kazanalım maçı inşallah. Brawl Stars Power. <gasps> Ne oluyor lan? Birini mi öldürdü? Bak. Şu ben bak, bana bulaşmayın. Anam Bibi var. Bibi. Bibi inşallah ölür. Niye yavaş vuruyor? Keşke bu doldurmalar olmasa. Yavaş. Doldur biraz da. Buradaki yükleri de alayım da. Bak bu search'ten sıyrılarak geçmemiz lazım, helal olsun. Ömer öldürücü.
Ömer öldürücü. Anam, tek başımıza kaldık, ne yapacağız? Neyse. Evet. Hemen. 34 kupa kasmışız. Uy, çok iyi. Şu. Hemen. Evet, biz Byron'u açıyoruz. Hadi be efsane. Hayır ya. Yapacağın işin Supercell ben senin. Bakayım ben görevlere. Şimdi. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, takip etmeyi, kanalıma katılmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.